Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi öldürmece oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ben ikinci güne geçtim. Çünkü yani girişi yapabilmek için biraz oynadım. İki, bir gün oynadım ya. Sanki ne oynadım. Neyse arkadaşlar, hiç uzatmadan iki dakikada. Bu arada ismim Y G Z kanal yaptım. Tabii ki de gene YouTube'un ismi, kanalımın ismi. Boşver. Neyse, hemen geçiyoruz diğer oyuna arkadaşlar. Bakın ikinci level. Kiraz. Tamam. Bu sefer çok gelmişler arkadaşlar. O üçlü yerimiz var artık. Hemen arkadaşlar direkt şuraya bir tane koyalım. Tamam. Hemen arkadaşlar şu güneşleri, düşen güneşleri topluyoruz. Wow. Bunlar güneş oluşturuyor. Tamam. Güzel. Sağ ol. Bunları çok koymayalım bence. Tamam. Ben belki ondan koymak istemiyorum. Tamam ya. Şimdi bunu koyalım. Aha geldiler. Bravo. Öf. Ya ben niye bunu aldım ki? Hayır. Neyse iyi iyi. Güneş vermeleri iyiymiş. Ver tatlışko. Hemen çabuk. Sen de ver. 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 Tamam, hemen bir tane daha koymamız lazım. Bunlar iyi. Tamam, bir tane daha koyalım şuraya. Tamam. Tamam.
Oğlum bir şeyler yiyecek mi?
Hı. Arkadaşlar annem tabii ki de. Neyse, hemen alalım. Hı. Çabuk bir tane daha koyalım şuraya hemen. Koy şuraya. Aldık. Tamam. İyiyiz. Nice. Aha. Ne oldu? Abi çabuk vurun. Vur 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 vur. Şunlar üçlü vursa. Of, şuralar var ya, bir daha atalım. Çabuk abi, hemen güneş lazım bize. Hemen çabuk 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 çabuk. İyi güneş. Öldü. O beyinle öldü arkadaşlar. yüz beş. yüz elli pardon. Ne, ne bu? Kiraz. Ölü kıyas. Yes. Ne oluyor lan? Hayır. Hayır. Çık. O ceviz. Ceviz. Evet arkadaşlar. Reklam çıktı. Neyse. Hadi bakalım. Direkt şunu şuraya koyuyorum. Bir kirazların ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama şunlarınkini biliyoruz en azından. Çok fazla gelmezseler sevinirim. Çünkü üçüncü sıraya bunu koyacağım. Evet, geldiler. Çabuk şundan koymamız lazım. Acil. Acil şu konudan koymamız lazım. Çabuk çabuk çabuk. Gel aferin. Seni bir şuraya koyalım. Vur oğlum. Vur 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 vur. Hadi bakalım. Siz de verin bir tanesini. Aferin, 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 aferin sana da. Aferin, hadi hadi hadi. En alttaki sen de hadi. Hadi verirsin koçum. Hadi. Bak. Bak en alttaki vermedi. O ikisi de verdi. İyi, çok iyi. Şunu da yükseltelim, tamam. İyi. İyiyiz, profesyoneliz. Bir de şu kirazlar ne işe yarıyor? Onlara bir bakalım. yüz elli yapalım da. Kirazlar ne işe yarıyor ki? Kim bilir kirazlar ne işe yarıyor? Onu koysana lan. İkisi verdi, çok iyi oldu şu an. Hı. Kirazı hedefledim abi. Son iki tane daha güneş lazımdı. Hadi. Tamam, şimdi kiraz ne işe yarıyor ona bakalım. Ya, ya kiraz çok iyi bir değil. Patlatıyormuş. Boşuna para verdik şu patlatmaya. Boşuna. Koy şunu şuraya. Şu an bence çok iyiyiz. En alttaki sadece bir tane verdi. Çiçeklerden. Çiçeklerden en alttaki çok vermedi. Şu en üstteki var ya, en sevdiğim. En üst, yok, ortadaki iyi. Ortadaki. Bu arada videoyu sabah çekiyorum arkadaşlar.
<coughs> Ah, ah ne? Dörtlü. Dörtlü güzel ha. İyi gebertiriz dörtlüyle. Ölmüyor dörtlüyle de. Ne dörtlüsü oğlum? Üç. Aha kim geldi? Bak şunu acil vurun. Vur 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 vur. Çabuk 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 çabuk. Geldi geldi geldi. Çabuk vur. Vurun abi vurun vurun vur vur. Ver. Tamam. Tamam koy koy. Hadi bakalım. Yiyorsa şimdi gelin de görün abi. Yiyorsa şimdi gelin de görün. Evet arkadaşlar ceviz aldık. Ya neyse. Evet. Nick açıldı mı? Yok. Gece yani. Evet. Güneş. Y, Y G Z, Y Z G değil. Y G Z tamam açıldı. Başla. Direkt dörtlü sıraya bunları koyacağız arkadaşlar. Bir. Beşli, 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 beşli. Bunlar iki tane eklendi ya. Gelmeseler çok iyi de. Nasıl gelecek işte. Bir savunmamız yok. Şu an bence gelmeseler iyi olacak da. Şuraya bir silah koyalım. Önce. Hayır! Hayır ya, neyse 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 tamam sorun yok. Sorun yok. Cevizler var ya. Çok iyi abi cevizler. Şuraya bir tane önüne kalkan koyabiliriz bence. Şöyle ön sıraya kalkan koyacağım. Şu sıraya arkadaşlar. Bakın. Cevizin olduğu sıraya şey koyacağım. Bir sürü ceviz koyacağım. Diğer yerlerde şey koyacağım. Yalnız ceviz çok yavaş doluyor ya. Abi silah savunmamız yok. Çabuk hemen her yere doldurmamız lazım. Bunlar ölmüyor. O zaman hemen önüne bir kalkan. Adam cevizi yiyor. Ceviz. Benim canım.
Vur abi. Vur vur vur. Yiyecek. Hayır. Bitki yeme. Bitki yeme. Bitki yeme. Bitki. Bitki yiyemezsin. Bitki sen asla yiyemezsin. Şu silahlardan daha çok yok mu ya? Şu silahlardan çok yok. Silahlar tabii bizde olsa çok iyi olur. Ver.